Arkadaşlar takip etmeyi, takip etmeyi unutmayın. Son şarkı. Hayat çok güzel. Biliyor musun? Seni unutamadım ki bu dünyada. Sen oysa hep benim kalbimdeydin. Seviyorum seni, biliyor musun? Aşıktım deliler gibi. Sen bana sözümün aşkıydın. Sen gittin. Ben gideni hep seni arardım. Mutlu olmak için. Oysa ki sen beni hiç sevmemişsin. Bir kitapta yazmışsın. Gözlerine bakarken her şey seni hatırlıyorum. Her anıların gözüm önünden geliyor. Canlanıyor. Nereye gitsem silinemiyorsun aklımda. Öldün artık. Ben ne çaresiz kaldım biliyor musun? Çaresiz kaldım senin için. Ben öldüm. Ben öldüm. Güllerim soldu. Dikenlerim soldu. Ama seni çok bekledim. Artık huzurum kalmadı. Mutluluk içinde ağlayacak, unutacak benim kimse yok ki. Artık ben seni unutamadım ki. Kendimi unuttum, seni unutamadım. Aşk mı? Sevgi mi? Her şeyi sana verdim. Ama bu dünyada kavuşmadık. Elbet bir gün öbür dünyada kavuşacağız. Allah'tan tek dilediğim seni bana bu dünyada kavuşturamadı. Ama öbür dünyada kavuşsun inşallah. Dilerim ki benle sen mutlu olduk bu dünyada. Olamadık birbirimizde. Ama öbür dünyada oluruz inşallah. Son duygularımı sana anlatıyorum elveda gülüm. Gidişimle, gelişimle beni izleyeceksin. Sen mutlu ol, ben ölmüşüm zaten. Senin mutluluğun her zaman bana ait. Yüzün gülsün, ağlama. Sil bu gözyaşlarını. Mutlu, her zaman daima mutlu ol ki umutlarını kesme. Ben yokum, ölmüşüm artık. Son sözüm mutlu olmak.